Evet, e, güneşli bir Vancouver sabahından, Vancouver pazarından herkese selamlar.
New West'te diyebiliriz aslında ya.
Ya aynı ama sonuçta çok fazla bir mesafemiz yok.
Aynen.
Evet, şimdi hazırlandık. Nereye gidiyoruz? Nisa'cığım bunu sen açıkla.
Nereye gidiyoruz? Şimdi bizim bir e, marketing research diye bir ödevimiz var ve her ders, derslerdeki her grup için, her e, ödev için e, grup study'ler oluyor. Niye konuşamıyorum ben bu sabah? Neyse, grup e, study'ler oluyor. Grup meetingler yapıyoruz. Belli grup insanları seçiyorsunuz. Yani bunu zaten başka bir videoda ayrıca detaylı, yani Douglas College videosunda detaylıca belirteceğim ama şimdi bizim marketing research dersi için bir grubumuz var. O grupta da iki tane Brezilyalı arkadaşım, bir tane Ekvator, bir tane, bir tane Güney Koreli var. Ee, bayağı da sevdiğim arkadaşlarım. Bunlar dediler ki bir focus group research var. Yani işte insanlara sorular sorup aslında şey oluşturacağımız, evet, anket oluşturacağımız, o anketten de analiz yapacağımız bir ödev.
İnsanlar biziz.
Hoca dedi ki sınıf arkadaşlarınızla yapamazsınız bunu. Ya dışarıdan başka insanlar bulmanız lazım. Biz dedik hayda ne yapacağız falan. <laughs> Çok bağırdım. Ondan sonra evet ya, neyse.
Önemli değil, önemli değil. İnsanlar alıştı sana artık.
Ondan sonra işte sonuç olarak bir şey de dedi ki Brezilyalı Antonio diye bir arkadaşım var, birazdan göreceksiniz.
İsim evet Tezcan, neyse.
<laughs> O da dedi ki ben bir barbekü partisi yapayım. Hem size dedi Brezilyalı'nın Brezilyalıların barbekü kültürünü birazcık göstereyim. Hem de dedi işte herkes eşini dostunu çağırsın. Soruları onlara soralım. Sonra da analizimizi yaparız dedi. Bize bayağı beğendik bu fikri. Bugün pazar olmasına rağmen aslında grup meetingi yapmaya gidiyoruz. Bir yandan da eğlenmeye gidiyoruz gibi.
Cemiyet hayatına katılacağız yani, karışacağız burada.
Bu ışıltılı hayatı da biz seçmedik açık söylemek gerekirse yani. Anyway, ee, şöyle yapacağız şimdi. Gideceğiz. Onlara da söyledim bu arada. Dedim ki arkadaşlar.
Cemiyet hayatına da otobüse gidiyoruz diye.
Evet yani. <laughs> Cemile hayatına yüz yirmi üçte giden. Neyse, e, sonuç olarak işte şey dedik, dedim ben onlara. Bak dedim böyle böyle bir YouTube kanalı açacağız biz. How to videoları mı olacak falan dediler. Dedik hani hem Kanada'ya nasıl geldik hem de buradaki süreçler nasıl birazcık insanlara anlatalım. Çünkü yedi ay oldu, biz neredeyse alıştık ama bir sene önceki biz bu videoları izlemek isterdik diye düşündük yani. Bunu da böyle anlattım. Onlar dediler ki süper, o zaman tabii işte biz de çekebilirsin. Biz de çek, biz de çek falan gibi öyle.
Herkeste bir ünlü olma sevdası var ya. Bizim de yani şu an <laughs> takipçimiz yok.
<laughs> Aynen aynen.
Kime neyi ünlü edeceksek.
Bayağı komik şu an şeye karşı. Neyse belki izlersiniz ya, bilmiyorum. Yani sonuç olarak işte öyle. Şimdi otobüsle gitti mi? O giden otobüs müydü?
Gitti de öbür tarafa gitti.
Tamam.
Bizimki değil. Bak durakta insanlar var. Demek ki eli kulağında gelmek üzere.
Azıcık yardıralım.
Hadi gidelim.
Öyle, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi biz geldik şu anda. Ee, Antonio'nun evindeyiz. Size Antonio'yu tanıştırayım. Antonio, say hi to my followers.
Hello.
How are you? <laughs> he's, he's doing barbecue for us actually, as I mentioned before. You can see I'm really want to try it.
Supposed to speak is Turkish, right?
Yeah, exactly. Because people already understand.
But why are you speaking English? Oh, that's nice.
At, at least my followers, I guess.
Ah,
<laughs> um, Anyway arkadaşlar, dediğimiz gibi işte barbekü yapıyoruz. Şimdi burada e, arka bahçeleri var. Çok tatlı bir evleri var. Yan tarafta da eşleri e, bizim için bir şeyler yapıyor. Ama onların zannedersem İngilizce çok iyi olmadığı için çok fazla konuşmadık. Hani ben merhaba işte tatlı götürdüm. Tabii ki Türkiye'yi bu şekilde temsil edecektim yani. Tatlı götürdüm işte, bir şeyler götürdüm içmeleri için vesaire. Öyle. Şimdi sizi insanlarla tanıştıracağım. Ee, ama onu zamanla yaparım diye düşünüyorum yani. Minho, say hi to my followers.
Hello, my name is Mino.
Hi. <laughs> uh, yeah, South Korea.
I'm from Korea.
Of course, right?
Yeah.
<laughs> Anyway guys, say, sonra görüşürüz. Ee, size videolar atmaya devam ederim burada. Bye bye. Arkadaşlar, size bahsettiğim arkadaşlarımdan Romulo ile beraberiz. Hi, Romulo.
Hi, hi guys.
Do you want to say something to my followers?
Sure, the first thing is like follow Nisa recommendations. She's the expert about how, how to come to Canada. And remember, come to Canada is a beautiful country, and yeah, of course, uh, she knows everything.
Exactly right.
So I hopefully I'm gonna see you here soon.
Thank you. Thank you so much. Bye. Bye guys. Arkadaşlar, bahsettiğim gibi şu anda e, barbekü yapıyorlar. E, Romulo da hocaya kanıtlamak için bizim fokus grup yaptığımızı fotoğraf çekmeye çalışıyor. Diyor ki hani hocaya kanıtlayalım ki yalandan cevap yazdığımızı düşünmesin falan diyor. Şöyle göstereyim barbeküyü. Şurada Romulo video çekmeye çalışıyor.
Oh, oh, is it one fake news? Oh, is it one?
Guys, say hi.
Hi.
Guys, say hi to video. Hi. <laughs> The video for, for my uh, YouTube channel. So, <laughs> yeah.
Ah, okay.
<laughs> Şimdi arkadaşlar biz bir kısa bir dışarı çıktık.
Evet.
Şimdi tekrar geri dönüyoruz. Size bütün ortamı tekrar böyle göstermek istiyorum. Burası Antonio'nun evi, söylediğim gibi. İşte hem barbekü yapıyoruz hem de fokus grup araştırması yapıyoruz. Böyle hem içeride eşleri var grup arkadaşlarımın. Burada da ha, bak çocukları var, ne tatlı ya. Öyle işte. Şimdilik durumlar bu. Tekrar fokus grup sırasında ben video çekiyor olacağım zaten yani.
Every time like you go to construct a
Tam tekrar biz focus group çalışmasını bitirdik. Ee, what's your name? Lily. Lily. Hem yanımda Lily var ve uh, he, she wants to say something about my YouTube channel.
Hello, everyone. <laughs>
<laughs> And just say where are you from, how old are you?
Yeah, where are you from? And don't forget to subscribe. And <laughs> yeah, bye.
Bye. <laughs> Ee, arkadaşlar buradaki e, durumumuz bitmek üzere. Yani buradaki artık focus grubu yaptık. Büyük ihtimalle e, birkaç görüntü çektik ama umarım güzel olmuştur diye düşünüyorum. Onları yükleyeceğiz. Ardından da buradan ayrılacağız diye düşünüyorum. Sonra görüşürüz. Bye.
Spanish or Portuguese?
Spanish.
Antonio, say something about meat.
We are from Ecuador.
Yeah.
Um,
You can introduce
Just, just
in
Just eat it.
Yeah.
the only country who speaks actually Portuguese.
Just try.
Arkadaşlar bayağı güzel gözüküyor ya.
It, it is, it is, it is.
Yani bayıldık.
It's actually similar. It's very similar.
Yeah, yeah. You are understanding Portuguese, yeah?
Baksanıza pişme şekli falan.
Uh, we we do, but for example, I cannot speak Portuguese, and
Harika.
Ah, yeah.
uh, I don't know. I I have
So they have our accents, but we don't have their accent.
come to Canada, come to Canada.
Cheese. <laughs>
Uh, you have to tell me the name of your channel.
Yes, yeah, there's not, I did not, I did not decide it yet.
Uh, yeah, you have to choose. You have to choose.
Yeah, I have to choose. Just say Canada.
<laughs> Come to Canada.
<laughs>
I, I,
Hey, honey, look at this meat.
Like Julie for Juliana.
oh my God.
Yeah, I, I, I saw that.
Wow.
Awesome.
This is what you are missing here in Canada, guys.
Exactly, guys. Say hi, Miho.
Hello.
Just like a Nusret.
Hi, Nusret. <laughs> Arkadaşlar bayağı eğlendik. Şimdi oradan çıktık. İşte SkyTrain'e bindik. Otobüs bekliyoruz. Ee, ciddi şekilde kozmopolit bir ortam vardı ve çok güzeldi gerçekten. İki tane Brezilyalı arkadaşımız vardı. Felipe ve Antonio. Ee, Ekvatorlu olan Romulo'ydu.
Romulo.
Aynen. Minho da Güney Koreli. Sonradan Gün-, e, Minho'nun kız arkadaşı da geldi. O da Tayvanlıymış. Bayağı sohbet ettik. Hem yani şey açısından güzel oldu. Arkadaşlarım, ya ben zaten arkadaşlarımı tanıyordum grup meetinglerinden ya da okuldan ama onların eşleri ve çocuklarıyla tanışmak, hatta Antonio'nun kayınbiraderi, kayınpederiyle <laughs> falan tanıştık. Yani çok tatlı.
Ama bayağı gençlerdi.
Bayağı gençlerdi değil mi? Çok tatlı insanlar. Ya genç derken hani genç, ha gençlerdi aynen.
Genç, yaş olarak. Yoksa yanlış anlaşılmaya mahal vermeyelim canım, geniş falan.
<laughs> Aynen, çok güzeldi yani. Çok gerçekten çok eğlendik. Ee, umarım yani videoları editleyebilirim. Şeyden çok emin değilim yani. O, e, focus grupta tam olarak çekildi mi çekilmedi mi onu montajlarda göreceğiz. Ama gerçekten çok güzel bir ortamdı. Ee, umarım siz de eğer gelmeyi düşünüyorsanız, e, mutlaka kozmopolit arkadaşlar edinirsiniz. Şimdi yüz yirmi üçü bekliyoruz. Biz New West'te yaşadığımız için SkyTrain'den sonra şeye biniyoruz. yüz yirmi üçe biniyoruz. Öyle. Muhtemelen gidip kafayı vurup yatacağız. Çünkü bayağı yorulduk. Yarın ben de mountain bike experience yapacağız. Yani mountain bike, e, sürüş deneyimi yapacağız arkadaşlarla beraber. Bayağı, e, güzel değişik bir deneyim olacağını düşünüyorum. Eğer video çekebilirsem yükleyeceğim. E, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.